Hüzünlüdür hüzün. Soğuk bir gece ve ben tükenmişim. Uzak bir yol ve yorulmuş bir ayak. Karanlık her yer ve sönmüş bir lamba. Tek başıma geçiyorum yoldan. İnsanlar uzak kaldılar benden. Bir gölge geçti duvarın üzerinden. Hüzün kattı benim hüzünlerime. Karanlık düşüncesi ve bu virane habersiz girdi gönlümün derinliklerine. Masal anlatmak için gizlice. Bir renk yok ki bana, biraz bekle, seher vakti yaklaştı desin. Gönlümün içinden feryat ediyorum her an. Ah ne kadar karanlıktır bu gece. Gönlümü rahatlatacağım bir gülüş nerede? Denize dökeceğim damla nerede? Tutunacağım bir kaya nerede? Sanki nemlidir gece, başkalarının da hüzün var gönüllerinde. Ama hüzünlü bir hüzündür benim hüznüm.